Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. P U B G serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Keyifli seyirler.
İki uçak geçiyor bir de o biraz değişik.
Ray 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 ray.
Şey takipten çık yavrum. W'ye bas atla. Geç kalırsın öyle.
Takipten çık.
Yarın var ya, sağ tarafa indiler bir takım.
Oo.
Var mı başka göre, görebildiğiniz bir şey?
Yok üç kişi indi de.
Bunlar dağınık atladı var ya. Arkadaşlar hepiniz sol tarafa, hepiniz sol tarafa, sol.
Oo.
Sol tarafa.
Sol şu arkaya gidelim madem.
Aynen. Aynen aynen. Hepimiz bu tarafa. Bunlar keklik gibi avlayabiliriz. Ama biz de avlanmayalım lütfen.
Aha, biri Ceyhun abiye yakın.
E, bu da geldi.
Biri Ceyhun abiye yakın. Bana da yakın tabii.
Ben pompalıyı aldım.
Beni görmedi, beni görmedi.
Al burada Tommy Gun var, al. Silahsız kalmayın.
Bana sıkmadı, görmedi.
Şu adamı vuralım ya. Yakındakini. Adam şu evde büyük ihtimal.
Gidelim mi hemen?
Ben zırh yelek bulamamışım gerçi ya.
Nerede ki adam?
İşaretledim sarıdaydı.
Mouse'um benim okumuyor ya. Saçma sapan. Mouse'da sıkıntı var ha şu anda benim.
Adam içeride dur. Bekle bir dakika. Tamam. Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi ya. Hızlı gel şey eş. Ulan eşref gibisin ya.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Berkay sen can doldursaydın adamdan kit al.
İnsan.
Direkt kafadan almış. Allah'ım. Of.
Şapkan ortaya çıkmış.
O adamın çipini de alsanıza.
Çipini mi?
Ya çipi dursun da ya.
Kurtaramaz. Çipini al. Hayır hayır kurtaramazsın.
Aldım aldım.
Al işte çipi.
Aldım çipini. Tamam.
Çiteyi çakala çakal gibi.
Tamamdır.
Neredesiniz lan?
Bir tane daha yakın var daha.
Gelin arayalım ya. Gelin hep birlikte arayalım.
Ama bir kask bulmam lazım da.
Mouse'umda bir sıkıntı var ya. Mousepad'den mi yapıyor artık? Neyden yapıyor bilmiyorum da. Mouse'da bir sıkıntı var.
Buraya girmiş adam bak.
İlk oraya indi zaten. Buraya girmemiş.
Ee, buradan çıkmış.
Buraya girmemiş hocam.
Seviye iki kask bulursam iyi olur bu arada. Ses de hiç duymuyorum ki. Aha. Adam şu evde lan herhalde sarıda. Bir kapı açıp kapandı ama. Sanki. Sanki yani. Oğlum.
Arkanızdayım benim.
Tamam kask buldum iyi. Ben J S dokuza döndüm arkadaşlar bir anda.
Ya ben loot yapamıyorum. Adamları arıyorum şu anda.
Yok şeyim var. Hiçbir şey takımım eklenti. Ya Renault on iki.
Evet.
Şey demeyeceğim ya.
Bize beraber oynasana oğlum ya.
Tamam, yakınım size. Evlere bakıyorum.
Evlere bakın değil mi? Burada kas değiştirilmiş.
Buraya girmiş adam.
Burada kas değiştirilmiş.
Evet, buraya girmiş çıkmış zaten.
C S dokuza dönüyorum ben de.
Ha, adam burada.
Nerede?
Şurada yakın. Sarıda.
Nerede?
Burada burada arkada.
Bir tane arkada çık çık çık. Şurada adam. Bu evde. Can az da aynen. Tamam bitti.
Sen var ya sen.
Ananın. Ya abi.
<laughs> Sen, sen var ya niye kaçıyorsun lan?
Hasbinallah ya. Lan abi bit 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 bit
Lan niye kaçıyorsun lan? Lan niye kaçıyorsun lan? Erkek gibi dövüşeceksin, erkek gibi.
<laughs> bitti.
Niye kaçıyorsun lan?
Bitti dedi, bitti dedi. Bitti dedi adam.
Kaçıyor ya.
Ama bitti deyince ki
<laughs> Hemen Çin yavrusu gibi dağılmış ya. Bakıyorum Çin yavrusu gibi ya.
lan yok adam bitti deyince geldim ben buraya. Allah seni ne yapmasın ya.
Hemen hemen hemen.
Allah'ım.
Hemen var ya nasıl kaçıyor var ya adam.
<laughs>
<laughs> Adamı gördüm, Eşref yok. Eşref evin içinde saklanıyor.
Sıktım lan sıktım, adam bana hasar verdi. Sık sıktım.
Öldü mü lan o?
Duvarın arkasındaki.
O sen ölmüş mü bir de?
Bayıldı. Canım azdı.
Hmm, ben seni görmedim.
Hain, vatan haini.
Lan yok ya, Allah Allah. <laughs> Adamla çatıştım. Arkadaki adam beni bayıltır diye bir sadece gardımı aldım.
H M S uzatılmış lazım ama.
Valla ben de çok vardı. Ben eee tabii sonradan döndüğüm için mecburen bıraktık. Bıraktık bıraktık. Şimdi mermisini toplayacağız.
Şey, biz safe'in içinde miyiz ya? Hiç ona bakmadık.
Yakınız, yakınız.
Oğlum safe'in içinde değilmiş lan. Ben şuraya gideyim de alayım bari bir şeyler.
Valla üç bin metre boyunca araç sürsem bana bin veriyor, bin. Bu da tüm harita demek yani zaten. Benim bir dokuz milimetre bulmam lazım.
Dik tutamak olursa alırım derken safe geldi.
Oğlum dik tutamak her yerde var. Al, aldım senin için bir tane.
Sağ olasın abi.
Hadi gelin de gerçi biz oraya bak daha nasıl gideceğiz de alışveriş yapacağız biz oraya.
Gidemeyeceğiz.
İmkansız. Para gitti boşuna ya.
Başka marketlere. En azından haritadan bir takımı sildik.
Bunlar bir yere geçip bekliyorlar. Anlamadım ki bunlar ne yapıyorlar.
Ya gidelim de adam akıllı bir yere gidelim. Şey yapmam lazım yani.
Oğlum beş yüz yirmi beş galiba param var ya.
Uzun diyarlara sür de benim de bin coin'im olsun. Markete gidelim.
Markete gideceğiz de seviye üç markete gidemiyoruz işte. Bandaj bas yavrum.
Bandaj basamıyorum. Kit bastırmıyor. Bandaj yok da.
Ban işte bandaj başlamıyorum demiyor o zaman. Bandaj yok için.
Amanı.
Eşeği taradılar, taradılar. Eşeği taradılar.
Abi dur bir dakika.
Yok lan kendi atladılar.
Niye böylesin? <laughs> Niye böylesin sen? Sen niye böylesin?
Şu kiti bir, şu kit, şu kiti bir basayım da.
Hemen kit bas. Arabaya geçin arkadaşlar.
Hı. Ceyhun abi şu yüz coin'i vereyim sana da. Sen kullan.
Oğlum şey yok zaten. <laughs> Yer yok. Neye kullanacağım? Ama bir H M S uzatılmış bulabilirsem çok güzel olur benim için.
Ben Berkay abi tutamak duruyor mu envanterde?
Al attım buraya.
Tamam. Araba araba geliyor
Gelen var, gelen var.
Gelen var.
benim tarafımdan.
Gitti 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 gitti.
Hayır lan geldi geldi.
Hayır.
Hop.
Hayır. Aha düştü düştü düştü.
Düştü bir tanesi.
Basın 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 basın.
Bas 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 bas.
Ezilmeyelim ama ezilmeyelim.
Arabaya ezilmeyin, ezilmeyin sakın.
Tamam. Arka, arkamı.
Bir tane bomba açacağım bekle.
Atayım mı ben de?
Bir tane attım ben de.
Araba nerede durdu? Yanlış yerlere gitti bomba.
Direkt lan bunlar.
Oh, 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 yeah. Evlerin oradan sıkıyorlar. Bir dakika, çok yanlış yerde duruyor. Şunu bir değiştir. Tamam, şimdi oldu.
Bana araba geliyor. Ezilmeyin sakın. Sakın ezilmeyin. Adam burada camda.
Durdu. Durdu.
Durdu.
Durdu. Nerede durdu?
Şurada ağaçta.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Şuraya geçti. Canı bir tık az ya.
Bayıldı. Bayıldı.
Bayalım ha. Tamam göstermeyin ona, ona göstermeyin.
Evin penceresi şu ya. Evin penceresinde ya adam.
Bomba var mı? Bir tane bomba atın üstüme. Varsa bombanız bir tane bomba at. Bir tane
Var.
Yok, attım ben.
bomba at. Berkay buradayım.
Attım buraya. Evin penceresinde ya o lavuk.
Çıkarmıyor.
İşaretlerseniz olur.
Burada bir gördüm ama.
Çıkıyor çıkıyor. Adam şurada.
Sağında, sizin solunda.
Bir dakika. Sis bombası geliyor. Nasıl attım ama sis bombasını? Fenasal.
Nerede bu ya?
Evet, sis bombamız da bitti.
Ölmedi ha. Adam ölmedi.
Ölmedi mi?
Adam ölmedi. Eyvah, safe geldi.
Arabayla gidelim ya. Alo. Alo.
Alo. <clears throat>
Arkamıza iyi bakın çocuklar. Ceyhun abi senin ses yok ya. Değil mi Eşref? Beni duyuyorsun değil mi Eşref?
Evet evet Ceyhun abi duy- duyuyorum duyuyorum. Ceyhun abinin ses gelmiyor. <clears throat> Evlere bakıyorum arkaya da. Gelen giden yok ya. Başka yere kaçtı herhalde.
Yok, genel bir
Evet bir şeyler yapıyor Ceyhun abi. Şaklı şuklu. Aman abi çok yakın durmayalım. Bana bakıyor. Sağa sola. Namaz mı kılıyorsun abi? Allah kabul etsin. Ne yapıyor bu? O ne öyle? Nereye atacaksın sen onu? Attın mı?
ne var onda?
Atmış. Aha geldi.
Ağzına sıçtım bunun şeyi ya.
<laughs>
Abi bana dokuz milimetre lazım fazladan.
Kaç?
Fazladan
dokuz milimetre.
gel elli dokuz tane elli, elli dokuz tane vereyim.
dokuz metre bende de yok. Gelin şuraya lootlayalım o zaman.
At at at.
Şuraya lootlayalım gelin madem. Yapacak bir şey yok. Bende de yok.
Uzatılmış. Uzatılmış şart ya. Abi uzatılmış.
Evet drop'umuz tam karşımızda iki yüz yetmiş beş, iki yüz seksen.
Vallahi şuradan dokuz milimetre alıyorum. Ortak silaha girmemiz kötü oldu ya bir tık.
E ben giriyorum sen giriyorsun.
Duru koysan ya.
Uzatılmış şarjör.
Valla beş elli altı bulursak, beş elli altı bulursa M iki yüz kırk dokuza dönerim bu arada.
Oğlum o değil şey Eşref.
Ne?
beş elli altı var oğlum şurada içeride var bir sürü valla burada var.
Ay. Tamam, sis, sis aldım ben.
Tamam beş elli altıya döneyim o zaman ben. Sen, ben sana bu mermileri atayım. Dur gel içeride bir change yapalım gel gel.
Ya mermi mermi şart değil oğlum bana şu anda şey. <clears throat> Uzatılmışı lazım sadece.
Yok, benim mouse şu anda çok kötü ya. Mouse'da sıkıntı var benim. Mouse kendi kendine hareket ediyor.
Mermi iyi de sadece bir şu H M S uzatılmış olursa. Araba geliyor, araba geliyor.
Gördüm. Bize doğru geldi. Nasıl sıçtım mı?
Düş artık ya. Vay arkadaş ya.
Başka yerden yiyoruz, başka yerden yiyoruz, başka yerden yiyoruz. Göremedin. Eşref açıkta dolaşma.
Yok yok, geldim geldim, kapattım. Of.
Oğlum adamda şey var.
Nereden sıkıyor bu orospu ya?
Linux var, Linux. Adam şu sarıdan bir yerlerden sıkıyor ama nereden sıkıyor anlamadım.
Hayır sarıdan değil. Sarıdan değil, adam buradan sıkıyor, bu taraftan.
Maviden mi?
Bu taraflardan. Hayır ya, sarıdanmış.
Abi söyledim ben sana zaten.
Benim vallahi bir U S B portlarında bir sıkıntı var.
Adam geldi, adam geldi.
Hayır atma. Bravo lan Eşref. Bravo lan Eşref.
Aldım aldım. Yaptım o işi.
Oğlum C dört sesi geliyor bir yerden.
Evet, C dört sesi var. Patladı, patlayacak gibi. Evet. İçeri girmişler.
Sana patlayacak.
Oo.
Ya pezevenge ya.
Nasıl yaptı ya bu işi o?
Camdan atmış vallahi. <laughs> Geçirmiş oradan.
Abi ya.
Camdan atmadı oğlum ya.
Abi ya.
Atma mı?
Ben sana diyorum ama Berkay ya. Gösterme oraya yani. Gösterme abi. Hiç oyalanmayacaktık ya. Şunu rahat rahat vurabilirdik ya.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir U S B ayarlarımı yapacağım.
Abi yine uzatılmışa gitti bak maç. Yine uzatılmış. Şarj olmadığı için yine gitti maç.
Hemen bekleteceğim size, hemen bekleyin.
Ben bir yemek yiyeyim zaten ya. Vallahi açlıktan ölüyorum ha.
<laughs>
Sobam da söndü. Ağzına sıçtım sobası. Sobayı da bir harlayayım.
Harla. Ben de çay alıp geleyim o zaman.
Evet, YouTube, YouTube için iftar vakti. Yayınlarımız devam etmekte arkadaşlar. Yayınlardan bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.